Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve modifiye serisiyle sizlerleyim. Altımızda oyuna yeni eklenen 95 model Mitsubishi EVO 3 GSR var. Araba griydi, beyaza çevirdim. Kendim de beyaz giyindim abi. Çünkü jantlar zaten beyaz. Bir de camları filmledim. Bu şekilde modifiye edeceğiz. Evo serilerine hastayım gerçekten. Çok da hatır sayılır güçlere ulaşıyor. Normal makinesini tutacağız. Ses de farklı en azından. Şunu geçiyorum. 2.6 Twin Turbo. Bu da ruh hastası tabii. Bu da bildiğimiz. Geçiyoruz abi. Motoru ağzına kadar yüklüyorum. 720 civarı bir güçlere çıkacak. Bence çok iyi. Tork da hemen hemen aynı şekilde. Çok keyifli bir alet olacak. 4 çeker zaten biliyorsunuz abi. 34'te buradan. Turbodan çok iyi yükseliyor. Baksana abi, 204 beygir aldık buradan. Arabada neredeyse bir ton olacak. Jantları değiştirmeyeceğim. Bu jantlara hakaret edemem. Bayılıyorum bu jantlar. Yani Evo'ların bütün jantları abi arabayla özdeşleşmiş jantlar zaten. Öyle bir şey yapamam. 722 beygire 723 Nm torkumuz var. Silindir hacmi tabii yükselttiğimiz için 2000'den 2300'e çıktı. Kilo dediğim gibi 1040-1050 arası bir şey olacak sanırım. Yapıştır abi. Bunları yapıyorum. Yol tutuşunda azalma gibi gösteriyor ama yapıyorum. Ve azalttığımız zaman 1064'e düştük. Jantlardan istesem daha da hafifletirim ama yok abi. Yarış tipi debriyaj. Yarış tipi şanzıman. Şuradan 12 kilo indik. Yarış tipi diferansiyel. Evet, yarı düz yarış lastiğini takıyoruz. Bakalım yol tutuşu nasıl olacak. Lastiklerin dördünde 255 yapacağım önce. Jantlara dokunmuyorum ama abi şuna bakar mısın ya? 18 yapıyorum ve efsane doldurdu orayı. Mükemmel oldu. Hele offsetleri de verince inanılmaz. Burada bu eklentilerin de hiçbirini yapmıyorum arkadaşlar. Göstereyim ben gene de. O Evo'nun kanadı sökülür mü ya? Bu fena olmuyor. Ama yapmayacağım abi. Orijinal bir şekilde, tamamen temiz bir şekilde kalsın. Yanda da baksana Marşpiyel'de Evolution 3 yazıyor. Ah ah, gerçekten özellikle 3, 4, 5 falan hani o civarlardaki arabalar çok nadir bulunan ve çok özel arabalar abi. Bir tane olsun isterdik değil mi? Evet, bitti. Düzeni kur. 890. Oo, tam da bir görev arabası. Evet, biraz yükselmişiz. Jantları büyüttükten sonra hesap yapmamışım çünkü. Biliyorsunuz jantları büyütünce de ağırlık büyüyor. Doğal olarak artıyor yani. Elezon yayları. Oğlum indir birer santim daha. Evet abi, diferansiyelin bakiyesi 50-50. Aslında arka 275 tavan yapacaktım ama dördünde 255 bence tamam ya. Tam limitti ama. Hazır mıyım?
Hazırım ya. Hazırım. Çekil lan. Abi ya. Oğlum çok güzel oldu beyaz jantlarla beyaz araba zaten. Müthiş oldu şu turuncu sinyaller falan. Çok iyi abi. İçine bakar mısın? 9000 devir çeviriyor. Uzun uzun vites aralıkları. Ok gibi kalktı. Çok zevkli abi. Çok zevkli, çok da yeterli gidiyor yani. Haddinden fazla gidiyor tabii de. 720 beygir yaptık. Yani daha bile fazlası var. Son dişliyle bayağı oynayacağız o zaman. Aralıklar daha da uzayacak. Yol tutuşla ilgili bir sürprizimiz yok abi. Ben şimdiden şu son dişliyi bir oynayayım. Yani 3.30'a çekeyim bence. 3.35. Otobana gideceğiz zaten. Oha, daha bile fazla gerekiyor. Otobana giderim. Otobanın başında da 3.20'ye çekerim abi ona. 3.20'ye çekiyorum. Tamam. Haydi bakalım. Hemen tutunuyor abi yola. Devir aralıkları da biraz daha uzun olduğu için. Abi ne olursa olsun ya, 720 beygir arabaya. Dile kolay. Şanzıman 6 ileri, 7 ileriye geçmedik biliyorsunuz. Stok halde 5 ileri. Yaptığımız ekstra şanzıman modifiyesiyle 6 ileriye çıktı. İstersek 7 ileri de yapabiliyoruz. Tam yaptık ha son dişliyi. Çok iyi oldu. Çok tatlı ya. Abi tertemiz yol tutuyor. Ben ufak ufak kendini salmaya çalışır diye düşünüyordum. Öyle bir şey olmadı. Bu sezon iyi geldi abi. Bir önceki sezon o kadar iyi değildi. Ama bu sezonda gerçekten merak ettim ve sabırsızlanarak Perşembe günü size sezonu anlattıktan sonraki direkt Cuma günü bir aksilik olmadığı müddetçe o arabaların hepsini göreceksiniz abi. Son dişli tam kıvamında. Rampaya geldik.
365-66'yı da gördü. Son dişli böyle kalabilir. Dönerken de içeriden döneceğiz. İçeriden sesi biraz daha az sıkıcı sanki. Virajda oğlum ya. Bu arabalar ama çok kolay alacak ki bu çarpmadığımız müddetçe birine. Bak bir araba var orada. Oho! Şeritten bile çıkmadık arkadaş. Şuna bakar mısın? Tren gibi döndü. Vay maşallah. Aslanım benim. Çok iyi be. Şuna baksana abi. Önden muhteşem duruyor. Aga. Vites değiştirirken blow-off çuflamasına bak. Abi bir daha dinleteceğim, bir daha. Bu defa hiç konuşmayacağım. Videonun bu partının da özellikle sesini daha fazla açıyorum. O abi 6. vitese geçene kadar o sesleri duyun. Oğlum bana bunlarla gel ya. Keşke biraz daha gür çıksaydı ses be. Çok iyi abi, çok iyi. Yani o sesi daha net duyduğunuzu tahmin ediyorum. Videonun tamamı boyunca zaten dikkat ederseniz arkadaşlar CRX videosunda da bilerek aracın sesini biraz daha yükseltmiştim. Kendi sesimle böyle silme uyuşuyordu ki o cazırtıları, patırtıları, çatırtıları daha iyi duyun diye. Ama her zaman onu yapamıyorum tabii, yoksa bazen konuştuklarımda anlaşılmayabiliyor. Sıkıcı araba ya. Çok iyi hızlanıyor. Çok fazla patinaja kalmıyor. Çok iyi yol tutuyor. He? O açıdan sıkıcı yani. Abi acayip bir şey. Rayda gider gibi gidiyor gerçekten. Mükemmel. Buradan çıkacağım. Küçültürken de. Ay ay. Arkadaşlar çok net görev arabası. Mükemmel yol tutuyor ya.
Horizon Arcade will begin soon.
Ben kaşındım, ben abarttım. Böyle bile alırım dedim. Yalan oldu tabii doğal olarak. Vay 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 vay.
Oğlum çok iyi ya. Çok zevkli araba. Hele 2.6 Twin Turbo'yla. Turbo. Acayip gider bu araba. Acayip. Aslanım benim be. Tam kıvamında araba. Tam. Tam bu oyun için kıvamında yani. Tam limitlerde. Peki. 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 Hiç çaktırmadan girelim içeri. Sonuçta bu araba rally de yaptı. Rally modifiyeleri de var. Yani şu an bu arabada bizim yaptığımızın üzerinde yok ama. Hani tam birine selam verirsin, o selam verdiğini görmez, elini kafana götürürsün ya. O hesap girdik abi araziye. <laughs> Yalnız bu halde bile çok iyi gidiyor arazide. Güzel rally arabası olur bundan. Oyun için. Tertemiz olur hem de tertemiz. Kirlettik arabayı. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi yol tutuş falan. Korkudan nasıl içeriden aldım virajı. Çamura da buladık arabayı. Güzel alet. Aslan parçası be. Aslan parçası be. Oğlum bundan acayip drift arabası da olur ya. Hiç çizgisinden çıkmıyor. Bu haliyle bile özel bir ayar yok. Bir şey yok. Baksana zorluyorum yani. Abartıyorum. Hakkını veriyor.
Abi araba çok tahmin edilebilir ya. Ne komut verirsen yapıyor yani araba. Ne istersen yapıyor abi. Aşırı söz dinliyor. Vallahi çok beğendim arkadaşlar. Bence bu renk, bu jantlar vesaire çok güzel oldu. Oyuna yeni eklenen 95 model Mitsubishi Evo 3 GSR'ı modifiye ettik. 722-23 beygir civarı güçlere çıktı. Torku da aynı şekilde ve bence araba her istediğini yapıyor abi. Tam bir görev arabası. Yani görev arabası derken oyundaki görevlerden ziyade verdiğin görevleri yapma anlamında da görev arabası. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.